Ve öyle bir düşmanın var. Senin gücün yok onu alt edesin. %100 seni yenildi. <laughs> Tanrı'yla düşman olmak. Her şeyi yaratan, her şeyi var eden, bizi yaratan, bizim iç varlığımıza ruh koyan, bize yaşam veren Tanrı. Bir de bakıyorsunuz, yaşadığınız suçlardan ve kötülük yüzünden Tanrı'yla düşmansınız. Siz %100 yenildiniz. İmkan yok sen Tanrı'yı yenesin. Bir zamanlar yaptığımız kötülüklerden ötürü Tanrı'yla düşman idik. Ama Elçi Pavlus ne diyor Efes'teki kiliseye? Ve günahlardan ötürü ölüydünüz. Bu dünyanın gidişine ve havadaki hükümranlığın egemenliğine, yani söz dinlemeyen insanlarda şimdi etkin olan ruha uymaktaydınız. Şimdi etkin olan ruha uymaktaydınız. Dünyadaki ruha uymaktaydınız. Cinlere uymaktaydınız. Kötü ruhlara uymaktaydınız. Tanrı'nın istediğini hiçbir şekilde yapmazdınız. Şimdi Rab sizi arayıp buldu. Bizim şimdiki durumumuz ne Tanrı'yla? Tanrı'yla olan ilişkimiz nasıl şu an? Kiliseye gelip dua ediyoruz, Rabbi yüceltiliyoruz. Her şey çok iyi. Kilisenin dışında Tanrı'yla ilişkimiz ne? Bugün bunu hepimiz kendimize soralım. Benim Mesih'le ilişkim ne? Tanrı'yla olan durumum ne? Kelimeyle mi Tanrı'yı seviyoruz? Yoksa gerçekten Tanrı'yı onun sözlerini tutarak mı seviyoruz? İki yüzlü imanlılar olmayın. İki efendiye kulluk edemezsiniz. Çünkü Tanrı kendi ruhunu sizin içinize koydu. Tanrı cehennem ateşini insan için yaratmadı. Cinler için, şeytan için yarattı. İnsanlar ne için girecek cehennem ateşine? Şeytanın ruhuna uydukları için.
Hiçbir şekilde kendi halinize siz kalamazsınız. Bazen diyoruz ya, kendi kafama kalalım, dinleneyim. Sen hiçbir şekilde kendi kafana kalamazsın. Ya Tanrı tarafından yönlendiriyorsun ya da şeytan tarafından yönlendiriliyorsun. Sen hiçbir zaman kendi düşüncenle değilsin. Ya şeytana uymaktasın ya Tanrı'ya uymaktasın. Bazen diyoruz, bu adam kim bana akıl veriyor, benim bir hayatım var, ben yaşayacağım hayatımı. Senin bir hayatın yok. Senin bir hayatın yok. Tanrı istiyor sana sonsuz yaşam versin, şeytan istiyor sana ölüm versin, sonsuz ölüm. Kutsal kitabın paylaştığı ölüm bedensel, fiziksel olarak ölüm değil. Kutsal kitabın anlattırdığı ölüm cehennem ateşi, sonsuz ölüm. Ve oradan sizi hiç kimse çıkaramaz. Herkes bir gün Mesih'in yargı kürsüsü önüne çıkacak. Herkes yaptıkları için Rabbin önünde cevap verecek. Kimi dinlediniz? Kiminle işbirliği yaptınız? Yuhanna 10. bölüm 10. ayet Rab İsa öyle diyor. Hırsız geliyor çalmaya, öldürmeye, yok etme. Ben geldim insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsun. Sen bol yaşamın içinde misin yoksa hırsızla birlikte işbirliği mi yapıyorsun ve hırsız seni yok etmek istiyor? Sadece bu dünyada yaşama gözlerimizi kapattığımızda yok olmuyoruz. O zaman gerçek başlıyor. Elçi Pavlus öyle diyor. Hepimiz Mesih'in yargı kürsüsü önüne çıkacağız. Ama ne için çıkacağız? Sonsuz yaşama sahip olmak için Rab İsa Mesih sana ebedi yaşam tacını mı verecek? Yoksa bizi yargılayacak mı? Sonsuz utanca, cehennem ateşine mi gönderecek? Şaka değil. Gözlerimizi yaşama kapayacağız. Bu beden bir gün ölecek. Tanrı'dan korkmamız gerekiyor. Çünkü biz insanlar ölümlü insanlarız. Rab İsa Mesih Matta 24. bölümde diyor, uyanık ve ayık durun. İsa dediğinde uyanık ve ayık durun demiyor size. Sarhoş olmayın, uyku uyumayın. Uyanık, ayık, ciddi bir şekilde, güçlü bir şekilde Tanrı'nın huzurunda durun.
Biz Tanrı'nın huzuruna girdiğimizde, bir kralın huzuruna girdiğinde insanlar nasıl kralla konuşuyor? Kral diyor, senin problemini halledeceğiz. Çık şimdi sen git. Adamın huzurundan ayrılırken kral tahtında kalıyor, adam ayrılıyor. Bizim Tanrı'nın huzuruna girme noktamız farklı. Biz Tanrı'nın huzuruna girdiğimizde oradan Tanrı'yla birlikte ayrılıyoruz. Tanrı hiçbir zaman sizi bırakmıyor. Tanrı hiçbir zaman sizi terk etmiyor. Sizi asla yüzüstü bırakmayacak. Sizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmayacak. Çünkü Mesih söz verdi. Dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim. Ama dikkat edelim. Biz Tanrı'nın huzuruna nasıl yaklaşıyoruz? Her şey bir gün ateşten geçecek. Pastor vaaz veriyor, öğretiş veriyor. Eğer saman, tahta verirse bir gün bunlar ateşten geçecek. Pastorun yaptığı ne kalacak? Saman ve tahta yanıyor. Kül olacak. Elde bir şey kalmayacak. Ama altın, gümüş, değerli taşlar bina ederse her şey Rabbin huzurunda kalacak. Hiç kimse kendi kendini bir yere getirmesin. Biz kendi kendimize görev veremeyiz. Eğer Tanrı sana bu görevi vermezse. Bir zamanlar ölüydünüz. Tanrısız yaşardınız. Şimdi Tanrı'yla yaşıyorsunuz. Durumunuz ne? Hala ölü müsünüz? Mesih gelmedi size ölüm vermeye. Mesih geldi herkese sonsuz yaşam vermeye, hayat vermeye. Kendini feda etti. Sizler yaşayasınız diye. Tanrı tarafından kurtuluşunuz kusursuz. Tanrı tarafından olan sevgi kusursuz. Senin durumun Tanrı'yla olan durum kusurlu. İsa bir şey söylüyor. Bize anlayış gösteriyor. Yeryüzünde günah kaçınılmaz. Hatalar yapacağız. Kusurlarımız olacak. Ama sürekli Tanrı'nın huzuruna gelin. Rab, biz ölümlü insanlarız. Ya Rab, biz kusurlu olan insanlarız. Yetersizliklerimiz her zaman. Beni bağışla dediğinde Rab İsa Mesih sizi bağışlamaya, sizin günahlarınızı silmeye hazır. Kendinizi alçaltın.
Amin.
Kendini alçaltan herkesi Tanrı yüceltecek. Kendini yücelten kişi alçaltılır.
Yeremya kitabında 29. bölüm 31. ayet şöyle diyor. Tanrı'yı ararsan bütün yüreğinle Tanrı'yı bulacaksın. Bütün yürekle Tanrı'yı aramak. Yarım yürekle değil. Bütün yüreğimizle Tanrı'yı arayalım. Bugün amaç değil, burada gösterelim biz ne kadar Tanrı'nın sözünü biliyoruz. Amaç kilise, Mesih'in bedeni. Burada olan herkes Mesih'in bedeninden bir üye, bir parça. Şimdi bu akşam iyice bunu düşüncemize kazıyalım. Herkes Mesih'in bedeninden bir parça. Ağız göze diyebilir mi? Sana ihtiyacım yok. El ayağa diyebilir mi? Sana ihtiyacım yok. Ya da burnumuz söylesin kulağa, sana ihtiyacım yok. Çünkü bedenin bütün parçalara ihtiyacı var. Bütün üyelere ihtiyacı var. Değil mi? Mesih neden kanını akıttı? Doktorlar bazı şeyleri bize öğretiyor. Mesela böbreklere kan gitmese böbrekler kuruluyor. Göze yeterince kan gitmese göz kör oluyor.